Merhaba arkadaşlar, bugün size Binance'te nasıl kaldıraçlı işlem yaparsınız onu göstereceğim. Öncelikle dilimizi İngilizce yapıyoruz. İngilizce yaptıktan sonra buraya ekleniyor kaldıraç. Ee, burada kaldıraç hesabım var. Sonra cüzdana geliyoruz. Buradan transfer diyoruz. Buradan spot hesabınızdan U S D T and Futures'a para göndereceksiniz. Buradan U S D T'yi seçiyorsunuz. Sonra paranızın miktarını yazıp gönderiyorsunuz. Ben gönderdim hesabıma para. Buradan izole kısmından izole mi cross gireceksiniz, onu ayarlıyorsunuz. Cross'ta kasanızın hepsiyle işlem açarsınız. İzolede sadece işleme yatırdığınız miktarla işlem açarsınız. İzole kullanın. Bunu yeniyseniz düşük X'lerde kullanın. Ben şimdi yirmi beş X yapacağım. Burada buy yazan yerden long pozisyon açıyoruz. Yani coin yükselecek. Sell kısmından da short pozisyon açıyoruz. Yani coin düşecek. Ben buradan sell pozisyon düşüş açacağım. Short pozisyon açacağım. İsterseniz limitle açabilirsiniz. Mesela derseniz Bitcoin yirmi üç bin dört yüz elliye gelsin. Ben öyle gireceğim işleme. İsterseniz buradan marketten girebilirsiniz. Ben marketten bulunduğu yerden gireceğim diyebilirsiniz. Ben limitle gireceğim mesela. yirmi üç bin dört yüz kırk da beni alsın. Heh, yirmi üç bin dört yüz kırka geldi. Aldı beni. Şimdi, şimdi nasıl stop koyulur onu göstereyim size. Stop nedir öncelikle onu söyleyeyim. Mesela coin, mesela benim burada zararım bir dolar olunca ben stop olmak istiyorum. Buraya T P slash var burada. Bunun yanına tıklayacaksınız. Stop loss var burada. Buradan stop loss'tan ben yirmi üç bin beş yüz altmışta stop olmak istiyorum diyorum. Benim burada stopum sıfır nokta elli dokuz cent. Ben yirmi üç bin altı yüz olayım. Heh, burada benim zararım sıfır nokta seksen cent olunca ben stop oluyorum. Yani işlem kendiliğinden kapanıyor. Şimdi burada kar almayı göstereceğim. Mesela Bitcoin yirmi üç bin dört yüze düşünce benim karımı alayım çıkayım diyeceğim. Benim karım sıfır nokta yirmi cent. yirmi üç bin üç yüz ellide almak istiyorum. Benim karım sıfır nokta elli cent. Ben oraya gelince de karımı alayım. Yani bu işlemleri bilmiyorsanız girmeyin. Bunlar riskli işlemler. Yani çok riskli işlemler. Mesela buradan kaldıraç. Bunu sakın yüksek X'lerde kullanmayın. Çok riskli.
Çok riskli. Yani bunun eğitimini almıyorsanız, trade yapmıyorsanız bu işlemlere girmeyin. Çok riskli işlemler. Mesela bulundu, mesela buradan yükselişi gördünüz. Çıkmak istiyorsunuz. Confirm diyorsunuz, direkt çıkıyorsunuz işlem. Oradan da çıkabilirsiniz. Şimdi mesela long gireceğiz. Ya long bir yer yok ama mesela bu sefer de marketten girmek istiyoruz. Marketten direkt long girdim. Buy long. Heh. İşlemimiz açıldı. Bir kere daha göstereyim stop nasıl koyulur. Buraya girdiniz. yirmi üç bin beş yüzde stop olayım. Ya pardon. yirmi üç bin beş yüz, buradan yirmi üç bin beş yüz olunca ben karımı almak istiyorum. Tamam. sıfır nokta beş sent. Heh, mesela şimdi stop koyacağız. yirmi üç bin dört yüzde ben stop olayım diyorum. Orada da sıfır nokta dört sent zarar. İşlem açmak basit ama eğitimini bilmiyorsanız girmeyin. Burada çok kolay para kaybedersiniz. Yani eğitimini almadan sakın bu işlere kalkışmayın. Çok riskli işlemler. Çok zarar edersiniz. Bizim burada bir Telegram kanalımız var. Lord Up Kemik Kitle diye. Buraya gelip eğitim satın almak istiyorum diyebilirsiniz. Linkini açıklamaya bırakacağım. Burada çok güzel sohbetler ediyoruz. Buraya da gelebilirsiniz. Yardımcı oluruz. İşlem açmayı bilmiyorum derseniz. Eğitim, her şeyi veriyoruz. Anlamadığınız yer, yer olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Buradan da işlemi confirm'leyip kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.